Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün pita ekmeği yapacağız. Bir diğer adıyla balon ekmek, içi boş olan ekmeklerden yapacağız. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle hamurumuzu yapmakla başlıyoruz. Bunun için bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı sıvı yağ, toz şeker ve yarım su bardağı kadar yoğurt ve iki paket instant maya. Eğer instant mayanız yoksa bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Mayamızın tamamını boşalttıktan sonra son olarak tuzumuzu da ilave ediyoruz ve ilk önce bu, bunların hepsini, bu malzemeleri çırpıyoruz. Sonrasında unumuzu ekliyoruz. Unumuzu azar azar ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Yalnız siz unu azar azar ekleyin, kontrollü bir şekilde. Çünkü e, unun kalitesine, işte markasına göre değişebiliyor. Belki sizin ununuz daha az, e, hamurunuz daha az un alır veya daha fazla da unun ihtiyacı olabilir. Bunun için unu azar azar ekleyin. Şimdi son kalan unumu da ekledim, tamamını ekledim. Bu şekilde beş buçuk su bardağı una tamamladım. Ve hamurum kıvamı istediğim gibi. Şimdi üzerini streçle örtüyorum. Sonrasında temiz bir bez örtüp, e, sıcak, ılık bir ortamda yaklaşık bir saat kadar mayalanmasını bekliyoruz. Benim balkonum, e, güneş görüyordu, sıcaktı, orada beklettim. Çok da güzel mayalandı hamurum. Şimdi masamın üzerine az bir miktar un serptim ve hamurumun havasını aldım. Hamurumu çıkarıp masanın üstüne koydum. Biraz un serpip bu şekilde toparlıyorum.
Sonrasında böyle düzeltiyorum hızlı bir şekilde ve parçalara bölüyorum. Ben toplam on üç parça beze yaptım. Siz isterseniz daha fazla, yani daha küçük istiyorsanız eğer veya daha büyük istiyorsanız daha az bezeler elde edin. Sonrasında kestiğimiz parçaları avucumuzun içinde düzelterek beze haline getiriyoruz. Yanınızda e, mutlaka bir miktar un e, hazırda bulundurun çünkü lazım oluyor. Hamurun elinize yapışmaması için. Bezeyi yapmak da çok kolay. Böyle bir parçayı alıyorsunuz. Üst kısımdan e, parmaklarınızın ucuyla toparlayarak alt kısma getiriyorsunuz. Ve avuç içinizde böyle bir iki toparlıyorsunuz. Zaten beze haline geliyor. Evet, bezelerimiz de hazır, kenara aldık. Şimdi hamurumuzu açmakla başlıyoruz. Oklava veya merdane yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. E, hamuru çok öyle e, inceltmemeniz gerekiyor ama çok kalın da kalmaması lazım. Normal kalınlıkta açıyoruz. Şöyle de göstereyim e, hamurun kalınlığını. Bakın kalınlığı bu şekilde olacak. Evet, Ezmir'le yine zor bir çekim.
Dediğim gibi çok ince, çok kalın olmayacak şekilde hamurlarımızı açıyoruz. Şimdi e, tepsime sığdırabildiğim kadarını az önce gördüğünüz gibi yağlı kağıt e, üzerine aldım ve onları fırına pişirmeye gönderdim. Bir taraftan da hamurumu açmaya devam ediyorum. Videoyu hızlandırdım burada. Hızlı bir şekilde göstermek için. Yani hiç hamur açmamış insanlar bile e, kolaylıkla açabilir, öyle söyleyeyim. Hani bir zorluğu yok, hiç yok hatta. Evet, tüm hamurlarımı açtım. Ve bu da fırında pişmiş hali. Bu da öteki tepsi. Ve işte pita ekmeklerimiz servise hazır hale geldi. Bence çok güzel görünüyor. İstediğiniz yerde, istediğiniz yemeklerde kullanabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Bu arada ben e, et döner için kullandım. Bıçakla kesip içine et döneri turşusunu koydum. Yanına kolası çok güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz ekmeklerinizi. İsterseniz dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartırsınız. Ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.